Canlı, canlı! Hızlı, hızlı! Evet, dikkat! Çabuk, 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 çabuk! Bilin bakalım ben bu yıl neye taktım? İşinize gelmediği için cevap vermiyorsunuz. Ben söyleyeyim. Şişmanlara, göbeklilere! Hiçbirinizde bir gram yağ istemiyorum. Hepsini eriteceğim. Kilolu adam istemiyorum, bu kadar! O ne? Sen ne yapıyorsun öyle? Mım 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 mım. Evladım ne yapıyorsun?
Hocam yukarı bak.
Ne var? Eyvah!
Gördünüz mü Hürrem?
Ne olur?
Lafınızdan alınabilir. Kendisi de biraz kilolu ya, göbek falan.
Ya, öyle mi? Eyvah! Duydu mu acaba?
Bilmem.
Duymuş olabilir. Çabuk buradan uzaklaşalım. Kaçalım.
Hocam zaten çok yağmur yağıyor.
O halde doğru sınıfa. Dikkat! Ayağa kalk! İstikamet sınıf! Marş marş! Kaçın! 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, geç, geç, geç! Çabuk! Bir. Geç! Herkes yerine! Çabuk, çabuk! Geç, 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 geç!
Oh! Oh! Oh!
İyi. Hürrem hocanız yok. Böylelikle ondan kurtulmuş olduk. <laughs> Günaydın!
Hadi Domdom, tam zamanı, yap numaranı.
Tamam. Hocam, izin verirseniz size teessüf etmek istiyoruz.
Niye? Ne oldu?
Ben bir piyes yazdım, bir dram. Ama sahneye koyacak kimse olmadığı için uzun zamandır bekliyoruz. Niye rejisör olduğunuzu bizden gizlediniz?
Ben mi? Öyle miymişim?
Tabii, herkes söylüyor.
Ya. Evet. Bir zamanlar yaptım o işi. Demek elinizde piyes var. Çok güzel. Adı ne?
Hürrem'in aşkı.
Hürrem'in aşkı mı? Olmaz, katiyen olamaz.
Ya da Kanuni'nin veda busesi.
Ha, bu oldu. Romantik bir isim. Heh. O halde hemen başlayalım. Dikkat, başlıyoruz!
Buyurun hocam, hemen başlayalım.
Önce rolleri dağıtalım. Önemli roller kimler?
Hürrem Sultan çok önemli.
Sen çekil bakayım şöyle, çekil, çekil, çekil. Hürrem'i Ayşe oynasın.
Peki.
Bir de Kanuni var. Hürrem'in tek aşkı. Kuvvetli, yakışıklı. Sonunda Hürrem'i şakadanak öpecek.
<laughs> Öpecek mi? <laughs> Yok canım. Kanuni. Ah, olmaz, hayır. Kanuni... Otur sen!
Ne oluyor ya?
Evet. Ah. Sen de Kanuni ol çocuğum.
Peki hocam.
Ben ne olacağım?
O da suflör olsun hocam.
Sen de suflör ol.
Kanuni'den daha mı büyük bir padişahtır bu suflör?
1, 2, 3, 4. Haydi! Yallah! Yeter! Stop! Şimdi geldik piyesin en önemli sahnesine! Kanuni'nin veda busesi sahnesi! Çok canlı olmalı! Bütün seyirciyi ağlatabilmeli. Haydi! Suflör, başla!
Kanuni, Kanuni! Beni bırakıp da nereye gidiyorsun hain erkek?
Kanuni, Kanuni! Beni bırakıp da nereye gidiyorsun hain erkek?
Kanuni gir!
Gitmem lazım Hürrem'im, Yedi Kule Samatya, oradan da ver elini İspanya.
Oralarda elin bir kadın eline değerse iki gözün çıksın inşallah!
Çok heyecanlandırdı yavrum. Vallahi ağlayacağım şimdi.
Oğlum piyesi seyircine sufle ver, hayvan oğlu hayvan!
Şimdi Kanuni'nin veda bu sesi.
Heh. Dikkat! İşte bu sahne. Müzik. Sokulun. Gözler ifadeli. Kalk. Bak bak. Karşı karşıya. Tamam. Sokulun birbirinize. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Ha, şimdi.
Öp!
Olmaz, öpemez!
Kimsin sen?
Yeniçeri Hasan.
Çekil Yeniçeri!
Çekilmem.
Oğlum, senin bu sahnede rolün yok.
Olması lazım hocam. Yürü, Viyana'ya gidiyoruz.
Viyana'da ne işin var?
Söz vermiştin ya götüreceğini.
Vermiş miydim?
Tabii ya, dün söyledin hatta.
Aramıza girme Yeniçeri. Hürrem'i öpeyim, öyle gideriz.
Vallahi olmaz. Bütün ordu dışarıda seni bekliyor.
Ordunun işi ne? Beklesin.
Ya burada böyle bir şey yok.
Evet, piyes biraz karıştı galiba. Oğlum Yeniçeri çekil öpsün!
Siz Osmanlı ordusuna karışmayın hocam.
Çekil önümden pis Yeniçeri.
Aa, sen de kanuniysen kanuniliğini bil. Yürü lan hadi, sefere gidiyoruz.
Canım kardeşim, bak Yeniçeri arkadaş.
Buyurun.
Hocam!
Ne var?
Buyurun efendim.
Sakın efendim, sakın müsamere salonuna gelmeyin.
Niye oğlum?
Söyleyemeyeceğim, sakın gelmeyin.
Neden? Çabuk söyle!
Temsil numarasıyla kızın birini Hürrem yapmışlar.
Yani ben, Hürrem yapmışlar.
Ve galiba ırzına geçiyorlar.
Ne?
La durun, yetişmeyin.
Çekil.
La dur, sen bir yeniçeri parçasısın, bu koskoca padişah Kanuni. İster öper ister keser, sana ne?
Olmaz.
Sen ileri gidiyorsun pis Yeniçeri.
Ya, ben Ayşe'ye yani Hürrem'e kimseyi dokundurtmam.
Ben kanuniyim, dokunurum.
Dokunamazsın.
Ulan Hürrem benim karım değil mi? İster öperim, ister ırzına bile geçerim.
Oğlum sıkıştırma.
Yapar! Hürrem'e her istediğini yapar! Ben yapar dedim, ben yapar dedim mi yapar!
Hürrem'in ırzına kimse geçemez. Bunu aklından geçiren de görür an... Yer tokadı!
Yapamam.